KEŞAN'da dere ıslahı ve sürdürülebilir çözümlerle halk sağlığını korumak için çalışıyoruz. Kimyasal madde kullanımını en aza indirerek çevreyi koruyoruz. Keşan merkezi ve mücavir alanlarımız çevresindeki derelerde suyun akışını sağlayarak sel ve su taşkınlarını önlüyor, sivrisinek üreme alanları olan bu yerlerde dere ıslah çalışmalarıyla halk sağlığını tehdit eden riskleri de en aza indiriyoruz. Yaklaşık 10 kilometrelik alanda sivrisinek ve karasineklerin üreme alanlarını ortadan kaldırarak vatandaşlarımızın sağlığını koruyor ve çevreye zarar vermeden sürdürülebilir bir çözüm sunuyoruz. Kimyasal ilaç kullanımını minimuma indirerek hem ekosistemi hem de toplum sağlığını gözetiyor, daha temiz ve yaşanabilir bir Keşan için çalışıyoruz. Sanatın ve renklerin gücüyle Keşan'ı daha yaşanılabilir bir kent haline getiriyor, mahallelerimizi Cumhuriyet'in ruhuyla buluşturuyoruz. Keşan'ın duvarlarını bir tablo gibi değerlendiriyor, birbirinden renkli motiflerle sanat eserlerine çeviriyoruz. Bu kapsamda yürüttüğümüz boyama çalışmalarına İzzetiye mahallemizde de devam ediyoruz. Usta eller tarafından özenle çizilen Atatürk portresi mahallemizin duvarında hayat buluyor. Her bir fırça darbesiyle Atatürk'ün yüce ideallerine olan bağlılığımızı simgeleyen bu eser mahallemizin geleceğine de ilham veriyor. Atık ilaçları doğru yerde topluyor, güvenli şekilde yok ediyoruz. Evlerimizde zamanla biriken, son kullanma tarihi geçmiş ya da artık ihtiyaç duyulmayan ilaçların çöpe atıldığında hem çevreye hem de insan sağlığına zarar verdiğini göz önünde bulundurarak aile sağlığı merkezlerine konumlandırdığımız atık ilaç toplama kutularında topluyoruz. Kullanılmayan ilaçları güvenli bir şekilde biriktiriyor ve çevreye zarar vermeden bertaraf edilmesini sağlıyoruz. Bu küçük ama önemli adımla hem çevremizi koruyor hem de daha sağlıklı bir gelecek inşa etmek adına adım atıyoruz. İlk gülücüğe ortak oluyoruz. Minik hemşehrilerimize sıcak bir merhaba diyor, ailelerimizin sevincini paylaşıyoruz. Her yeni can yeni bir umut diyerek yeni doğan bebeklerimizi ve ailelerini yalnız bırakmıyoruz. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz ile dünyaya gözlerini açan minik yavrularımızı ziyaret ediyor, onlara sıcacık bir hoş geldin diyoruz. Bir yılda bebek heyecanı yaşayan 300 hanenin kapısını çalarak bu özel anlarında ailelerimizin yanında olup bebeklerimizin ilk günlerinde ihtiyaç duyabilecekleri temel malzemeleri kendilerine ulaştırıyoruz. Keşan'ımızın bugünü ve geleceği için gayretle çalıştığımız bir haftayı daha geride bıraktık. Her gün şehrimize değer katmak, birlikte üretmek ve güzelleştirmek için çalışmaya devam ediyoruz. Sizlerden gelen destek ve önerilerle Keşan'ı hep birlikte daha ileriye taşıyoruz. Yeni haftada yine burada sizlerle buluşmak dileğiyle. Sağlıklı, mutlu ve huzur dolu günler dileriz. Hoşça kalın.